Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı.
Öldüm ben öldüm, beni uyandırın.
Uyandır, Dil Dilaver uyandır, Dilaver.
Tamam beni uyandır.
Dilaver uyandır.
Uyan, uyandır, uyandır.
Tamam bekle.
Şaşırdım.
Hadi beyler drop indi, konuşmayın çok.
Tamam siz.
Çok çok konuşmayın, drop indi.
Tamam siz gidin, ben geliyorum.
Sen ne tür bir manyaksın?
Ya oğlum araba sürüyoruz.
Adam hadi sana bir şey söyle.
He söyle lo, buradayım.
Global.
He buradayım lo.
Global manyak nereye gitmişsin sen?
Evet sevgili P U B G severler, yepyeni bir Pubg Mobile videosuyla sizlerleyim kardeşlerim. Ben Global Manyak. Bu kez troll videosu çekmeyi düşündüm kardeşlerim. Buradan ayarlardan eşleşmeyi açtım. Takım. Hadi bakalım, bakalım karşımıza kimler çıkacak. Hep birlikte izleyelim kardeşlerim. Hadi bakalım eşleştir reis. Bana, bana ver bana.
Kepti vereyim mi?
Bana ver bana. Ben istiyorum, bana ver reis. Bana vermiyor misin?
Dört numaraya verdim. Sen kimsen bilmiyorum.
Ben global manyak.
Bu sana da
Verdim vallahi ben ona.
Ben de istiyorum ama bana da ver.
Ama yok başka. Ne yapayım?
Tamam bulursan verirsin.
Sen ne istiyorsun ki?
E sen ona ne verdiysen aynısından istiyorum. Ne verdin ki ona?
Sargı bezi verdim.
Ha tamam.
Adam ismi manyak ya.
Ben üç numarayım.
O bir numara.
Yok iki numarayım pardon.
O. Buradan soru var.
Senin ehliyetin var mı?
Benim mi?
Araba süren ehliyetin var mı?
Var.
Güzel. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Emniyet kemerinizi bağladınız değil mi?
O sen ne tür bir manyaksın?
Ya oğlum araba sürüyoruz.
Adam hadi sana bir şey söyle.
Araba sürüyoruz. Em- emniyet kemeri emniyet kemeri lazım.
Ehliyetim yok.
Ehliyet de lazım.
Hadi benimle gidelim.
Ev var bende, gel sana vereyim. beş elli altı var, gel sana vereyim.
Benzin kutusu alın, benzin kutusu.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Neredesin? Gel yanıma.
Bana da verin. Ben de istiyorum.
Benzin kutusu bulun.
beş elli altı bırak, beş elli altı bırak.
Ben de istiyorum.
Gelin.
Ne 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 veriyorsanız ben de istiyorum.
Tamam.
Ver.
Bıraktım.
Hani bana vermediniz ama. Bana vermediniz ama.
Biraz sen bırak, biraz daha bırak. Gir. Oğlum. Oğlum yüz kırk tane de otuz tane bırak, otuz tane bırak. Mermim az ya.
Dur ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Dur. Ben de bineceğim.
Bekle. Bu manyağı almayın.
Bekle.
Bu manyağı almayın.
Alın beni. Ben de istiyorum. Sen beni neden almıyorsun?
Unuttum.
Ne oldu?
Tamam. Ya araba çok sıcak. Bir klimayı aç şoför bey.
<laughs> Oyun mu oynuyorsun, klima mı biliyorsun, ben anlamadım.
Bir işaret şey attı binin. Takip edin.
Klimaya biniyorum.
Beni takip et beni.
Takip edin işaret şey. Rom takip edin.
İşaret fişeği attı.
Tamam gidelim.
Takip edin.
Ediyorum.
Takip edin beni.
Hemen önümüzde varsa.
Araba.
Bak hemen önümüzde. Adamlar.
Adamlar tam karşıda. Ateş et, ateş et.
Gitme gitme gitme.
Sık zor sık. Sık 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 sık.
Tamam.
Skar'ı al. A V M'yi al, A V M'yi al.
A V M.
A V M.
Ömer var var.
sekiz x'i koy. Groza'yı aldın amına. Kullan enerji içeceği, kullan kullan kullan.
Beyler, adam geldi adam.
Bekle. Ay baba.
Vay.
Ha.
Benim evdiler adam.
Beyler bayılttı, beyler bayılttı. Çabuk çabuk uyandır, uyandır, çabuk uyandır.
Uyandır, uyandır.
Gel yanıma.
Ulan manyak.
Drop'un arkası.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Adam, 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 adam.
Adam nerededir?
Adam bak bir kişi.
Adam karşıda, adam karşıda, karşıda.
Şu mu? Şu mu? Vurdum onu. Vur.
Tam bir kişi bu.
Sen beni uyandır, boş ver adamı da. Beni uyandır.
Kaldır tamam. Başka kimse yok.
Uyandır.
Vurmuş, vurdum.
Beyler hadi. Çabuk.
Uyandırsanıza bizi.
Araba geliyor.
Onu beni uyandırın.
Arabayı patlat, arabayı patlat, arabayı.
Öldüm ben öldüm, beni uyandırın.
Uyandır, dil, Dilaver uyandır, Dilaver.
Sen beni uyandır.
Dilaver uyandır.
Uyan, uyandır, uyandır.
Tamam bekle. Öyle dur.
Aa, drop attı, koş in. Bin hadi bin.
Tam drop, drop attı. Kaskal, kaskal.
Arabaya bir güç.
Maske bende var.
Arabayla jiple gel, jiple.
Tamam bekle. Tamam bekle, bekle, bekle geldi.
Bekle geldi.
Ya niye beklemiyorsunuz?
İşte burada araba.
Şoför ben değilim. Sövme lo, ne seviyorsun?
Resmen bize lazım bize de.
Sen ne küfür ediyorsun?
Sen buna binemezsin ki.
İki kişilik lo bu. Sen jiple gel, jiple. Ula öleceğiz, öleceğiz ula, öleceğiz ula.
Oo.
Jipi sana sokayım. <laughs>
Sen ne küfür ediyorsun?
Sen nerelisin?
Ne yapacaksın nereli oğlum? Sen ne küfür ediyorsun?
Ya.
Çok ayıp ediyorsun. Biz sana küfür ettik mi?
Vay Trabzonlu.
Gel dört numaralı abim gel.
Sen arabayı mı çıkardın oradan sudan?
Evet.
Nasıl çıkardın arabayı oradan ya?
Hileyle.
Sekiz kişi kalmış hadi.
Lan sen sende sende hile mi var?
Hadi sekiz kişi kaldı hadi. Hadi beyler sekiz kişi kaldı.
Bende hile yok.
Lan ben
Arabaya bastım kadar çıktı.
Allah Allah. Sudan çıkardın öyle mi?
He. Evet.
Şaşırdım.
Hadi beyler drop indi, konuşmayın çok.
Tamam siz
Çok çok konuşmayın, drop indi.
Tamam siz gidin, ben geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Abi alamıyorlar.
Arabaya alma. Beyler bekle, biz de bineceğiz. Pusun pusun, adamlar şimdi gelecek.
Daha gelmezler. Abi araba inmişler.
Adamlar burada.
Beyler adamlar içeride. A V P'yi al, A V P'yi al, A V P'yi al.
Ola sıkır piç.
Adam sıkıyor karşıda, adam karşıdan sıkıyor.
Arkamızda birileri var.
Adam var.
Ka- Nerede?
Yardım edin bana.
İşa İşaret at, geleceğiz.
Yanıma gel, yanıma, arka arka gel.
Bekle, bekle, kit kullansın, bekle. Kit kullan, kit kullan, kit kullan. Kit kullan.
Çabuk çabuk gel, yanıma gel.
Seni adam yeri söyledi.
A- adam nerede, işaret atın, kit kullansın.
Ölüyorum ölüyorum.
Nerede bu adam ya?
Ölüyorum kardeşim, yanıma gelsene.
Bağırma, geliyorum.
Bekle, kit kullansın, gelecek.
Ola jalo.
Taşın arkaya geç, taşın arkaya.
Oo.
Adam öldü ya.
Kim öldü?
Bizim adam öldü.
O Dilaver.
Dilaver öldü.
Nerede adam?
Dilaver. Adam nerede? Söyleyin bize. Ha git arkaya bak, arkaya git, yeşillik şeyini al. Koş koş koş. Bak adam gözükürsün ha. Koş koş. Koş.
Abi öldürürsün.
Beyler nereye gidiyorsunuz? İlk yardım kitini al böyle.
Bir de mi açtım? Sorry. Neredesin sen?
Değil işte. İn aşağı. Beyler adam nerede, işaret attı. Global manyak nereye gitmişsin sen? Adamlar nerede, işaret attın hadi.
Öldürdüm, tamam.
Baba F ile öldürüldü.
Global gel. Git adamı, adamın şeyine gir. Gir, adamı öldürmüş. Gir adamın şeyini al. Gir.
Aldım aldım.
Gir bir şeyleri al.
Almışım.
Al gir.
Her şeyini almışım.
Gir o yerin alttakine gir. Alttaki. Alttaki. Çevir çevir çevir. Burada bir tane. Orada mı?
Her boş adam ne her şeyimiz vardı.
Dilaver neredesin? Adam karşıda, adam iki tane adam karşıda. Çabuk saklanın. Gel gel yanıma.
Nerede nerede?
Çabuk eve girdiler.
Tamam.
Kaç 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 kaç. Neredesin, gelsene Dilaver.
Ya aynen değil. Arkadan bir şey.
Bak ha, dur. İyi. Al bunu al. Buradan git, buradan git, buradan git. Burada aa bak bunlar var, bunlar var.
Valla Dilaver ne oluyor?
Ama o bir tanesi bayıldı. Global.
He söyle lo. Buradayım.
Global.
He buradayım lo.
Global.
Buradayım, sesim gelir mi?
Beyler. Koş, koş adamı adamı arkala. Adamı ayıklayacak şimdi, çabuk. Global.
Düştü düştü, ikisi de düştü lo. Adam yoktur.
Nerede?
Bu aşağıda.
Bak.
Çabuk.
Bir tanesi burada lo.
İn, in. Tamam adam öldü. O bir tanesi öldü. İn in in. Buradan buradan.
La vurdum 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 lo.
İşte buradan.
Merak etme lo, biz kazandık lo, öldürdük lo.
Nerede? Öldürüldü. Allah'ın iki kişi kaldı.
Valla çorba parası çıktı.
Vurduk lo, vurduk, kazandık, biz kazandık.
Ay.
Oley, biz kazandık lo.
Benden ha.
Uygulama manyak, dedim manyaksın.
He adamım, biz kazandık adamım.
Adam. Hadi sana bir şey dirdi. Sen manyak.
Sağ ol, siz de delisiniz.